Merhaba herkese. Bugün Türkiye'de hem girişimciler hem de bizim gibi yatırımcılar için oyunun kurallarını yeniden yazan bir konuyu masaya yatırıyoruz. Paya dayalı kitle fonlaması. Belki adını duydunuz, belki de ilk kez karşılaşıyorsunuz. Hiç sorun değil. Hadi gelin bu sistem neymiş, nasıl işliyormuş birlikte tane tane anlayalım. Şöyle bir düşünün. Bugün hepimizin kullandığı dev bir teknoloji şirketinin daha küçücük bir garajda filizlenirken ilk ortaklarından biri olmak. Onun büyümesine şahitlik etmek ve o büyük hikayenin bir parçası olmak. İşte bu, eskiden sadece çok büyük yatırımcıların kurabildiği bir hayaldi. Ama şimdi anlatacağımız bu sistem, bu hayale açılan kapıyı hepimiz için aralıyor. En basit anlatımıyla olay şu, parlak bir fikri olan bir girişimciyle, o fikre inanan ve ben bu işin bir parçası olmak istiyorum diyen yüzlerce, binlerce insanı dijital bir platformda buluşturan bir köprü bu. Yani artık bir fikri hayata geçirmek için tek bir zengin yatırımcıya ihtiyaç yok. Çok sayıda insanın küçük birikimleri bir araya gelerek devasa bir güç oluşturabiliyor. Peki tamam, fikir güzel de bir yatırımcı olarak hepimizin aklına gelen ilk soru şu değil mi? Benim param güvende olacak mı? İşte bu sistemin en can alıcı, en güçlü tarafı tam da burada başlıyor. Çünkü bu yapı temelini tamamen yasal güvencelerle örülmüş bir güven üzerine inşa ediyor. Bakın, bu sistem öyle havada duran bir şey değil. Arkasında 6362 sayılı Sermaye Piyasası Kanunu gibi kaya gibi sağlam bir yasal zemin var. Bu kanun sayesinde sürecin her bir adımı şeffaf, denetlenebilir ve kurallara bağlı. Yani kimsenin kafasına göre hareket edemediği, her adımın devlet denetiminde olduğu bir yapıdan söz ediyoruz. Sistemin güvenliğini sağlayan üç büyük koruyucu var. Birincisi SPK, yani Sermaye Piyasası Kurulu. O, sistemin kapısındaki bekçi gibi sadece yeterli ve güvenilir platformların içeri girmesine izin veriyor. İkincisi Takasbank. Burayı paranız için zırhlı bir kasa gibi düşünün. Yatırdığınız para ne platformun ne de girişimin hesabına geçer. Kampanya başarıya ulaşana kadar Takasbank'ta kimsenin dokunamayacağı bir hesapta bloke edilir. Ve üçüncüsü MKK, yani Merkezi Kayıt Kuruluşu. O da sizin dijital tapu daireniz. Aldığınız hisseleri resmi olarak sizin adınıza kaydeder ve ortaklığınızı tartışmasız hale getirir. Peki, diyelim ki yatırım yaptığınız girişim hedeflediği parayı toplayamadı. Ne olacak o zaman? Paranız buhar mı olacak? Kesinlikle hayır. İşte Takasbank'ın güvencesi tam da bu. Kampanya başarısız olursa yatırdığınız parayı kuruşu kuruşuna hiçbir kesinti olmadan size geri iade eder. Yani param arada kaynar mı diye bir endişeniz olmuyor. Tamam, sistemin paramızı nasıl koruduğunu anladık ama koruma kalkanı bununla bitmiyor. Sistem bir de yatırımcıyı kendisinden korumak için bazı kurallar ve limitler koymuş. Hadi şimdi onlara bakalım. Kim ne kadar yatırım yapabiliyor?
Kanun yatırımcıları temelde ikiye ayırıyor. Bir yanda bireysel yatırımcılar var. Yani aslında çoğumuz. Bizim için yıllık bir yatırım limiti belirlenmiş. Bu limit ilk bakışta bir kısıtlama gibi gelebilir ama aslında tam tersi. Bir sigorta gibi düşünün. Devlet diyor ki heyecanla tüm birikimini tek bir riskli alana yatırıp kendini zora sokma. Diğer tarafta ise finansal gücü ve tecrübesi yüksek olan nitelikli yatırımcılar var. Onlar riskleri daha iyi yönetebilecekleri varsayıldığı için bu limitlere tabi değiller.
Şimdi bakın, buraya kadar her şey çok güzel. Sistemin ne kadar sağlam, ne kadar güvenli olduğundan bahsettik ama şimdi madalyanın diğer yüzünü çevirme zamanı. Çünkü yapmamız gereken çok ama çok önemli bir ayrım var. Sistemin güvenli olması yaptığınız yatırımın risksiz olduğu anlamına gelmez. Sakın bu ikisini birbiriyle karıştırmayalım. Şimdi işin en önemli kısmına, yani risklere geliyoruz.
Bu cümledeki her kelimenin altını kalın bir kalemle çizmek lazım. Burası paranızı koyup garantili bir getiri alacağınız bir mevduat hesabı değil. Siz burada bir şirkete, yani bir hayale, bir ekibin potansiyeline ortak oluyorsunuz. Ve girişimcilik doğası gereği belirsizliklerle doludur. Bu yüzden bu yatırımı yaparken yatırdığınız paranın tamamını kaybetme riskini de en baştan kabul etmeniz gerekiyor.
Gelin şu temel riskleri biraz daha açalım. Birincisi likidite riski. Yani ben sıkıştım, yarın şu hissemi satayım da paraya çevireyim diyemezsiniz. Bu bir maraton, 100 metre koşusu değil, sabır gerektirir. İkincisi batma riski. Bu acı ama gerçek. İstatistikler pek çok parlak fikrin ve harika ekibin bile çeşitli sebeplerle yolda kalabildiğini gösteriyor. Ve son olarak seyrelme riski. Bunu şöyle düşünün, elinizde bir pastanın %10'luk dilimi var. Şirket büyümek için yeni yatırımcılar alınca pasta da büyüyor, pasta daha değerli oluyor ama artık daha çok ortağı var. Bu durumda sizin elinizdeki dilimin yüzdesi küçülebilir.
Peki, bu kadar risk varken neye güveneceğiz? Gözümüz kapalı mı atlayacağız bu işe? Tabii ki hayır. İşte bu noktada sizin en yakın arkadaşınız, pusulanız, bilgi formu olacak. Bu belge, o girişimin adeta bir röntgeni gibidir. Ekip kim? İş modeli ne? Parayı ne için istiyorlar? Finansal hedefleri neler? Aklınızdaki bütün kritik soruların cevabı bu formda. Yatırım kararını vermeden önce bu formu okumak bir tavsiye değil, sizin en temel sorumluluğunuzdur. Evet, yavaş yavaş toparlayalım. Karşımızda aslında iç içe geçmiş iki katmanlı bir yapı var. Birinci katmanda devlet tarafından denetlenen, kuralları belli, çelik gibi sağlam bir sistem duruyor. İkinci katmanda ise bu sistemin içinde işlem gören, doğası gereği çok riskli ama potansiyeli de bir o kadar yüksek olabilen bir yatırım varlığı var.
İşte bütün bu anlattıklarımızın özeti aslında bu tabloda. Can alıcı nokta şu. Sistem sizin işlem güvenliğinizi sağlar. Yani paranız Takasbank'ta kaybolmaz. Hisseniz MKK'da başkasının üzerine geçmez. İşlem güvende. Ama yatırımın kendisi, yani o şirketin başarılı olup size para kazandırıp kazandırmayacağı tamamen belirsiz ve spekülatif. Bu ikisi arasındaki farkı anladığımız an aslında bütün konuyu çözmüş oluyoruz. Sonuçta bu sistem finansmana erişimi demokratikleştiriyor. Eskiden sadece büyük oyuncuların yüzebildiği bir okyanusa artık herkesin küçük bir tekneyle de olsa açılabilmesini sağlıyor. Ama unutmayın, okyanus her zaman dalgalıdır. İşte bu kapıdan içeri adım atıp atmamak, bu karar kendi araştırmanızı yaptıktan, riskleri anladıktan ve kendi finansal hedeflerinizi değerlendirdikten sonra tamamen size kalmış bir karar.